Bıraktığım anda polisi arayacaksın değil mi?
Neler söylüyorsun? Ben senin için dedim. Sana ayak bağı olmayalım diye.
Kes! Beni yalnız bırakamazsın bundan sonra. Anladın mı? Anca beraber, kanca beraber. O kanca yoksa senin de bir tarafına dolanır. Ha.
Yapma.
Sen de abuk subuk konuşma o zaman. Arkamdan gelirmiş. Ha. Oldu oldu. Anladım. Arkamdan gelirmiş. Tabii. Tabii ya. Tabii.
Menekşe yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle.
Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi. O daha beter sürünüyor şimdi. Hey! Nereye?
Su bitti. Su alacağım bir yerden.
Sen otur. Ben gider alırım.
Ben gideceğim.
Emine! Emine dedim. Ne oluyor sana?
Bana yalan söyledin. Menekşe'yi öldürdüm dedin.
Öldürdüm.
Yalan söylüyorsun. Ne yaptın Menekşe'ye? Söyle, ne yaptın?
Hiçbir şey.
Öyleyse daha iyi işte. Bırak bizi gidelim. Suçumuz daha az demektir.
Şş, bana bak. Senin derdin ne lan? Senin derdin ne?
Ah. Kullandın beni Mustafa. Senin aklın Menekşe'deydi. Erkekliğini ispat etmek için beni kullandın. Ah!
Su alıp geleceksin değil mi? Bak. Şebnem benim yanımda ama. Biliyorsun. Hadi git gel.
Sakın abime söyleme, sakın söyleme, tamam mı?
Duysa durmaz zaten orada.
Biz zaten unutturmaya çalışıyoruz Menekşe'ye. Polis de peşinde. Söyleme sen de, ağzından falan kaçırma da.
Tamam, kaçırmam.
Biz oynuyoruz telefonda ona, sen de öyle yap.
Hemen götürsene beni Menekşe'ye.
Yok, orası öyle bir hastane değil. Menekşe terapi gördüğü için doktora sormadan pek bir kimseyi almıyorlar yanına. Bir tek Halil, işte ara sıra biz. Öyle uzaktan ama. Ama konuşuruz gene doktorla, seni sever. Seni görmek isteyebilir yani.
İnşallah.
Şimdi bize gidiyoruz.
Ya size götürme beni, bir otele bırak bari.
Ya deli misin ya?
Ya Yusuf beni Menekşe'lerde kalacak biliyor.
Tamam onlarda kalırsın da. Şimdi eve uğramazsak kötü olur. Geldiğini biliyorlar. Annemlerin elini bir öpmeden geçersen ara iyice soğur. Büyüklük sende kalsın yenge. Değil mi?
Hı hı.
Menekşe?
Tuvaletteyim.
Alo.
Alo. Halil abi.
Evet.
Ben Emine. Sana onun yerini söyleyeceğim abi.